Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Sizler için Sıla Türkoğlu'ndan yeni paylaşım olan Yo Sıcak diye bir e, paylaşım yaptı. Kızımız Elle dergisi için e, soğuk bir havanı ve karlı bir yerde çekilen fotoğraf e, seçildi. Bu yüzden e, bir mekan olarak e, Uludağ bir mekan, soğuk havasını, dağlık, garlık olan bir yeri seçtiler. Ne yazık ki kızımız için bu çok ağır oldu. Çekimler çok e, uzadı ve o güzelliği yapmak için e, birkaç e, saat böyle soğuk bir havada çekimler yapıldı. Sıla Türkoğlu e, çok zor anlar yaşasa da işinin içerisinde e, böyle bir işin olması onun için çok güzel ve her daim e, zor olan bir şeyin içinden tabii ki biliyoruz e, güzel bir iş çıkıyor. Sıla Türkoğlu'nda şu anda gördüğünüz videoda ve fotoğraflarda e, çekimlerin zor olduğunu söylemek oluyor. Evet arkadaşlar, videomun e, gördüğünüz şu videonun içerisinde kamera arkası görüntülerimiz var. Emrah Altıntoprak tarafından paylaşıldı. Biliyorsunuz dört ölüden artık ikisinin kim olduğunu biliyoruz. Görkem ve Görkem'in babası diziden ayrılmışlar ve oyuncularımız için veda şu anda görüyorsunuz. Kızılcık Şerbeti setinde Görkem ve Resul Bey'e veda partisi düzenleniyor ve çok güzel veda ile oyuncularımızın yola diziden ayrılmasını kutluyorlar. Evet arkadaşlar, böyle böyle demek oluyor ki Kızılcık Şerbeti çok sıcak, çok muhteşem bir ekibi, e, ekip toplantısı bir aradadır. Evet, yeni görüntülerimizle ve muhteşem paylaşımlarımızla yeniden birlikte.